Selamlar dostlarım, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda her enderlikte bir maç kazanmaya çalışacağız ve bunu savaş topu Sinsi Tarla'da yapacağız. Yanımda Emo ve Kerim var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce yedi bin beş yüz abonede olacak olan Brawl Pass çekilişi. Bak üç adet ha. Bir tane değil, üç tane. üç tane Brawl Pass çekilişini kaçırmamak için abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Brawl Stars
Sizleri çok seviyorum. Burada öpücük atacaktım, konuşurken atamadım. Neyse, videomuza gelecek olursak.
ekibe toksiklik yapalım. Rosa El Primo, Rosa alalım.
Rosa El Primo Rosa. Rosa El Primo Rosa.
Evet.
Rosa El Primo Rosa.
Bol bol.
Ha tamam tamam, şimdi oldu hocam.
<laughs>
Şimdi oldu hocam. Ben bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Hocam şimdi map'imizi göstereyim arkadaşlar. Bu arada maçımıza geçmeden Sinsi Tarla map'indeyiz. Başladık.
Arkadaşlar bu üçlü çok güçlü. Yani bu üçlünün kazanamayacağı maç yok. Bu üçlü derken karakterlerden karakterlerden bahsediyorum.
Yani büyük konuşmak. Ha.
Sizden bahsetmiyorum.
Aynen.
Siz de alınmayın.
Lan. Şşş, döverim ha.
Şimdi hop. Ha,
Arkadaşlar bu işi çok güçlü değil. Bu işi hayır.
bu üçlü çok güçlü ama Rose işte şey bozuyor.
Ee, Frank çok Frank çok O P bir karakter arkadaşlar. Frank oyundan kaldırsın diyenler artı bir.
Peki yeni gelen buff'la Frank canı çok olması geçtim, bir de hızlı vuruyor.
Ben bu arada yanlışlıkla az önce aksesuara
Hop top.
aksesuara basamadım. Yanlış tuşa bastım da arkadaşlar.
Rakip kalenin önüne dersene.
Hayır, vur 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 vur.
Kerim nereye atıyorsun?
Arkadaşlar neden atamadınız arkadaşlar? Arkadaşlar ben orada yalnızdım.
Orada yalnızdım.
Ben orada yalnızdım arkadaşlar. Hayır hayır hayır, geri çık geri çık geri çık.
Hocam orta full delindi ya Frank yüzünden. Çimlerde pusup çok güzel adamları kesebilirdik.
Evet. Yo, benim sayemde de delindi, öyle bir sıkıntı var. Gerçi Kerim de deliyor. Vur vur vur.
Hocam top al pat.
Hayır, şarjörüm nasıl bitiyor ya? Şarjörüm nasıl bitiyor ya? Hocam şikayetçiyim. Geliyorum arkadaşlar. Viking karakterimle.
Peki Frank dedim.
Ben niye o kadar ileri gittim?
Hmm.
Ben niye o kadar ileri gittim? Hocam pazara yolladılar beni. Adamlar da on kilometre uzakta, adamları sıkmaya çalışıyorum hocam, yani olmuyor böyle. Buna acil bir düzenleme getirmemiz lazım. Hayır. Ama neden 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 neden? Aa, kaybettim. Yine.
Her oyunda olduğu gibi ilk elin günahı almaz. Arkadaşlar bu arada yan hesap, e, yan hesabımdan oynuyorum. O yüzden karakterler bir, <laughs> biraz dandik level'lar falan.
Yalan söylüyor. <laughs> Lan <laughs> benim hesabımda arkadaşlar, o yüzden laf ediyor. İsmini değiştirdi sadece. Bir insanın kimliğini değiştirebilirsiniz ama karakterini değiştiremezsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ya bu lafı da buradan.
Hocam ne yaptınız hocam?
Tut onu, tut onu. Sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar ben, siz topu tutun, kalenin önünü yıkacağım. Hayır hayır, adamların ağzına girdim, hayır. Helal helal.
Her yer delinmiş ya.
Arkadaşlar bana at, bana at, bana at.
Egoistlik için.
Arkadan <laughs> ayı geliyor masum masum.
Ey,
Çok iyiydi, çok iyiydi arkadaşlar. Bak like attınız, bak gördünüz mü, like attınız, nasıl kazanıyoruz? Ben ben anladım, hissettim. Ar az önceki on saniye içerisinde like attınız arkadaşlar. Bu yüzden de kazandık. Şimdi Süper Enderliğe geçtik arkadaşlar ve Süper Ender, alkış önemli. Süper Enderlik'te hmm, Jack'i ben alacağım. Ben Jack'i alacağım hocam. Aa, iki kişi de. Aa, Emo.
bak Kerem Uyku almış.
E, evet Kerem, Kerem'in kostümü daha iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Sen alma, sen alma.
arkadaşlar yan hesabımdayım. O yüzden kostümlerim biraz dandik. Kusura bakmayın.
Yan hesabın mı? Yan hes benim hesabım o, benim benim sen buldun da bunuyorsun ha.
Hesabımız mız mız. Loncamız mız.
Maz maz hesabım mı mı? <laughs> Arkadaşlar bu da yani hemen hemen sahipleniyor yani.
Ortak ortak.
Hayır.
Nasıl lon... Aa, defans defans Kerim Baba. Helal. Geliyorum geliyorum.
Hayır. Tamam, sakin sakinim sakinim sakinim. Bin canım kaldı alt tarafı.
Durun tiki ben keseceğim. Gel. Kestim tiki.
Hayır hayır.
Kaçıyor. Aa, duvara değdim.
Ben ben de kaçıyorum. Hayır. Dörttele var.
Sayılmaz hocam. Ya sayılmaz ama duvar değmemesi gerekiyor.
Arkadaşlar bizim almamız gerekiyor. Arkadaşlar almamız gereken bir maç var biliyorsunuz değil mi?
Gel.
Hayır abi çok vuruyor El Primo. Geliyorum geliyorum.
Uzaklaş Kerim sen biraz.
Geliyorum arkadaşlar, geldim arkadaşlar. Çe Aa çekemedim çekemedim, alımda değil. Hayır hayır, yapma bunu. Yapma bunu. Topu uzaklaştırdım. Arkadaşlar Beyze yardım, Beyze yardım. Tutarsın Kerim. Helal Kerim. İşte bu. Gidiyoruz arkadaşlar. Rakip rakip kaleye gidiyoruz, ilerliyoruz. Bir gol atmamız gerekiyor ve bir dakikamız kaldı.
Rush bir, rush bir.
Gel Kerim. İçer, içeride El Primo var.
Bir kestim. Aa, kesemedim.
İçeride El Primo var.
Nasıl ya, ben neyden hasar yedim?
Oo, aksesuarım da boşa gitti. Attım ultiyle. Arkadaşlar tamam bir e, arkadaşlar kırk saniyemiz kaldı. Acele etmemiz lazım. Acele acele etmememiz lazım. Acele. Hemen ilerliyoruz. Helal be. Lan nasıl yaptın? üç kişinin arasında. Helal helal.
Harmony üç. Yani hesapta olsa yani.
Aynen.
<laughs> Şeyler var burada da.
Arkadaşlar bir bir hesabın ismini değiştirebilirsiniz ama karakterini değiştiremezsiniz. O hala benim hesabım.
Ev, Harmon benim hesabı.
İşte bu. İşte bu, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim.
<laughs>
Arkadaşlar sıkacaktım dedim. Bu bu şeyini denedim. Denedim ve başardım arkadaşlar.
Nice nice.
Tamam. Süper Ender'i de bitirdiğimize göre. Hocam gelirsek destansı kısımlara.
Usta oynamayı bilen var mı hocam aranızda?
Hocam ben oynamayı bilmiyorum ama alabilirim istersen. Alayım mı? Evet, şimdi Emo'nun seçtiği Edgar, Kerim'in seçtiği Larry ve Levri, benim de Bibi arkadaşlar. Bu maçı da alacağız, bu maçı da alacağız.
Tabii alacağız. Edgar almışım.
Aa, bot geldi bir tık.
İlk
Dynamike bot gibi duruyor.
dakika bana beş saniye kazandırın usta.
Şeyde bir tek bu, bir tane vurdum şeyde.
Aa, oo, Ember, Ember alevle yaktı beni de. Emo sendeyiz. Aldın sen orayı. Ben, ben güvendim arkadaşlar.
Aa, Sheid'in böyle özelliği vardı.
Helal. Çok iyisiniz.
Adam duvara geçti ya. Oyun şeyine geçti. Yeşil alana geçti. Bir dakika yine beş saniye kazandırın. Gel hocam topu al gel.
Aa, hocam taktik yaptılar. Taktik yaptılar. Kerim.
E taktiği.
Kerim yardım. Duvar. Emo hayır. Hayır gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Hayır yapma.
Ya bir tane adamı tutamıyorsunuz yani.
Vallahi çok hızlı gidiyor Kerim. Ben Kerim'e güvenmiştim. Ha, ne oldu? Ne oldu? Vuramadım mı? Ne oldu?
Ya oynamak çok şanslı ya.
Doynamak mı?
<laughs> At bana topu.
Atıyorum.
Allah kahretsin oyun kastı. İnşallah ultim gitmemiştir.
Abi çok zor, çok zor abi, çok zor. Hayır.
Ya zor değil ya oyun kasıyor.
Ems, Colt ve Rosa. Ya Colt çok kötü ya. Sevmiyorum abicim, rakibi gelmesin. Colt molt.
Ben anlamıyorum bu adamlar bu kadar şans olamaz.
Yol yapıyorlar. Yol yapıyorlar, yol yapıyorlar.
Yol yapıyorlar. Burası belediye değil kardeş, hadi başka yere gidin yol yap.
Kerim, Kerim, Kerim at, Kerim at.
Koşun. Kerim at Musa'ya.
Beni vuramazlar. İşte bu. Bekledim, sabırladım. Sa- sabrettim. Sabredim ne?
Oyalayın öldüreceğim hepsini.
Burada biri var. Burada biri var.
Ya Colt çok zeki. Milletin aklını okuyabiliyor. Bak
Fark ettim. Emo tuttun.
hop Rosa'dan alamadım topu.
Emo tuttun, helal.
Yavaş ata atamadım. Şeyler oluyor ama helal.
Hala hala Rosa var. Hala Rosa var. Hala Rosa var. Hayır. Ölüyorum, ölüyorum. Sakin olmalıyım, sakin olmalıyım. Çok sakin olmalıyım.
Gel pas pas bana pas.
Ke- Kerim al, Kerim al topu. Tamam, kestim bunu.
Hocam çok geç pas atıyorsunuz ama olmaz bu kadar.
Helal.
Al topu al.
Ya reisler yani bu kadar basit yani bu. Yani bu zor olmamalı yani. Arkadaşlar bunlar hep like attığınız için biliyorsunuz değil mi?
Hocam
Arkadaşlar Pearl, Edgar ve Ash üçlüsündeyiz şu anda. Maçımıza geçebiliriz.
Hocam Shelly olmaz ama ya. Kerim Shelly sen de Kerim.
Shelly burada. Shelly öldü.
Ben nasıl görüyorum?
Tamam, ikisi öldü, üçü öldü. Kerim pas. Kerim bana pas. Helal bana, helal bana, of. Egoista. Şöyle yerleyeyim kendimi. Hayır hayır hayır. Oo, çok güzel ulti kullandılar. Bu
Of çok büyük hata yaptım.
sen değil, ben yaptım. Önce ben yaptım, sonra sen yaptın.
Ayda.
Soldan gelirler, soldan gelirler, soldan gelirler.
Hocam ne yapıyorsun?
Aa. Tutmaya çalıştım. Kerim ultinle bizim bütün kaleyi açmış bulunmaktasın. Hayır.
Ölmedim.
Bir can etsin.
Hala ölmedim. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Ölmedim. Öldüm. Ama rakibi de aldım arkadaşlar. Tam yolları. Kerim oyalayabildiğin kadar oyala. Geliyorum hemen. Ultim, ultim çok yakın. Beni hiper...
Ya şarj bastı ya.
Ben de hiper şarj bastım. Basın basın arkadaşlar. At bana, pas at.
Al.
Görmüyorum, topu görmüyorum. Topu görmüyorum. Attım.
<laughs>
Ben orada yalnızdım bu arada. Onu belirtmeyi unutmayın.
Ben Tara alıyorum.
Evet, destansdan gizemliye geldik.
Ben Willow alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Tara, Kerim Feng, Emo da Willow alıyor.
İlk bana oynuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yardım lazım. Kerim, Kerim pas, Kerim pas, Kerim pas.
Hı.
Çok iyisiniz arkadaşlar.
Oyun kalsın.
Ya egoist. Ya ama ben benim hakkımdı bu arada. Çaldılar arkadaşlar ben.
Hocam ne oluyor? Tik beş yüz tane şey attı. Böyle bir şey var mı?
Var.
Sonra yaşıyor değil mi? Al pas.
Yaşıyor.
Yaşamak ister.
Bu kadar da basit yani. Bu kadar da basit arkadaşlar yani. Ya bizim için bunlar ufak tefek şeyler, anlıyor musunuz? Arkadaşlar şu an efsanevi rankına, efsanevi enderliğine gelmiş bulunmaktayız ve ben Kenji oynamak istiyorum. Of, şu kostümün güzelliğine bir bak. Kerim Draco alıyor, ben Kenji alıyorum ve Emo'yu bekliyoruz. Emo da Chester aldı. Hala like atmadıysanız atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölüm daha çok hızlı gelir ve farklı format içeriğiniz, farklı format fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle sizleri çok seviyorum. Kesti, o zaman kestim ben bunu.
Arkadaşlar ben bu arada ben bunu söyle video başında söylemeyi unuttum.
Heh, devam et, devam.
İsterseniz arkadaşlar e, biz şey değişiklik yapabiliriz. Efsaneviden Ender'e çıkmaya çalışabiliriz. Ya efsane Ender'e inmeye çalışabiliriz.
Aynen öyle, tam tersi yani efsa enderlik daha zor.
Yok.
Efsaneviden e, endere gitmek daha kolay arkadaşlar. Yani daha kolay dediğim, enderlikten çıkmak zor. O yüzden en son işte enderliğe geleceğiz. Ve orada oyalanacağız bu sefer. Yani onun tam tersini sizce, sizle de beraber deneyebiliriz. Hayır. Yanlışlıkla topu aldım ve ultiyi kullandım. Bu arada az önceki golü yanlışlıkla attım arkadaşlar. Belirtmek isterim. Yani denk geldi diyebiliriz. Golü yanlışlıkla attım. Galiba gol yiyoruz.
Hayır ya.
Kaleyi göremiyorum. Yedik. Evet, gol yedik. Wasabi. Biri şey oldu. Görünmez oldu. Karşıda kit mi var? Kit varmış.
Tutmanız gerekiyor, tutmanız gerekiyor. Hayır.
Of ya, bu Dynamike nasıl oynuyor?
So- son maçımız değilmiş, son maçımız değilmiş. Çok güzel.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars şey e, karakterler tamam tamamladıktan sonra krediler birikiyor. Yeni karakter geldi mi o karaktere şey yapamıyoruz, kredileri aktaramıyoruz. Bu çok kötü bir şey.
Ha şöyle şey şeyden bahsediyor arkadaşlar. Anlatamadıysa anlatayım yani. Normalde biriktirdiğiniz krediler şöhrete gidiyor ve şöhretteki kredilerle direkt bir e, karakter açamıyorsunuz ve karakter için ayrıca bir kredi birik- biriktirmeniz gerekiyor.
Go go Kerim.
Bununla dert yanıyor arkadaşlar. Zaten diyor ben diyor o kadar biriktirmişim diyor, sürekli depolanıyor diyor şöhretten diyor, verin birazcık diyor. Karakterimi alayım diyor, niye bekletiyorsunuz beni diye şikayet ediyor.
Ama
Arkadaşlar ilerideyim.
öldü mü hepsi?
Evet. Evet, tekrar doğdular. Çok iyi. Bekleyin.
Benim eğim şaka mı?
Ee, bir kişi kaldı. Bu da canı az, helal. Sanırım attın golü, helal. Cümleden diyorum bakalım. Evet, gizemdeki golümüzü de atmış bulunmaktayız.
Vay. Nice ulti nice.
Ya işte.
Egoista.
Al işte böyle de bir egoist pat. Orta, ortada atsana. Dolanıyor arkadaşlar ya. Evet, basitti basitti basit. Ben tekrar Kenji oynamak istiyorum.
<laughs> Şimdi oynayamadığı karakteri alıyor arkadaşlar. Böyle bir saçmalık var mı?
Yalan söylemeyin. Ya bence de gayet ben yani gayet güzel oynuyorum arkadaşlar. Yani kötü oynarsam <laughs> cümle bulamadım, çaktırmayın.
<laughs> Kötü oynuyoruz.
<laughs> Aa.
Hayda Rico. Ortaya girme sakın.
Ya ben ortada oynamak istiyordum.
Gelin gelin hemen gelin.
Arkadaşlar işte bu ya, bir de diyorlar Kenji oynayamıyor diyorlar yani, yaptığım hareketlere bir bak yani.
Egoista. <laughs> Ya adamlar salak ya. Adamlar bot ya. Oğlum o geliyorlar.
Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Hayır.
Nerede yiyoruz ya? Hayırdır, ben buradayım. Eski Leon Pros.
Helal. Emo can doldurman gerekiyor. Vallahi de ya oğlum ben, ben ne zeki bir adam.
Ne attım? Adamlar. Aa, Kerim baba bekle.
Aa öldüm. Helal be, çok iyisin.
Egoista. <laughs>
Arkadaşlar son maçımız oldu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlarda hamsi yazın arkadaşlar, ben de anlayayım. Yorumlara hamsi yazanlar gerçek bir Musa Ünlü takipçileridir. Yorumlarda Emo ve Kerem'in kanallarının linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Onların da YouTube kanalları var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda ne olsun falan vesaire onları zaten bahsettik. Eğer izlediyseniz yorumlarda yine yazabilirsiniz. Sonraki videoyu daha hızlı gel...
Like'larınız bir sonraki çok Kerim çok like atıyorsun. Bir sonraki video <laughs> Bir sonraki videonu dur. Bir sonraki videonun daha gel.
Gözün.
Ben ne diyordum? Ben bir şey diyordum ki. Kerim çok Kerim ne yapıyorsun?
Bir sonraki videoda daha hızlı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın da.
Ha. Bir sonraki videonun daha hızlı gelmesin gelme. <laughs> Bir sonraki video <laughs> Hayır.
<laughs> Ben söyleyeyim.
<laughs> Bir sonraki videonun daha hızlı gelmesi için <laughs>
Söylüyorum, ben söylüyorum.
Hayır hayır ben söyleyeceğim ben söyleyeceğim. Bir sonraki videonun daha hızlı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum ve seviyorum. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.